Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Sims 4'e devam ediyoruz. Bayağıdır Sims 4 çekmiyoruz arkadaşlar. Ah kızıma bakın. Bugün Sims 4'te farklı bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Biliyorum artık Sims'te benim böyle aldatmalarımdan falan <laughs> sıkıldınız. Bugün çok farklı, çok değişik bir şey deniyorum Sims 4'te. Sims 4'ü biraz daha hikaye tarzı yapmayı düşünüyorum. Yani ne bileyim böyle anlatmalı olsun falan filan olsun diyorum. Çünkü artık yeter, normal hayattan sıkıldınız. Biz de birazcık buralara aksiyon katalım dedim. Böyle bir şey yapmaya karar... Aa, elektrikler kesildi. Böyle bir şey yapmaya karar vereyim dedim. Hadi başlayalım. Coşkun her zamanki gibi satrancını oynuyordu. Yalnız elektriklerinin kesildiğinden bir haberdi. Evin hiçbir yerinde elektrik yanmıyordu. Aman Allah'ım dedi Coşkun. Coşkun telefonunu çıkarttı ve hemen faturaları ödemek için google.com/faturaları nasıl öderiz.com'a girdi. Faturalarını hemen ödedi. Yalnız siz bu adrese girmeyin, ne olur ne olmaz oğlum falan vardır vallah. Sonra gidersiniz yanlış yere para ödersiniz, sıkıntı olur, boş verin. Girdi ve ödedi. Ve satrancını oynamaya devam etti. Yalnız Coşkun tek başına satranç oynuyordu.
Crazy Febo.
Üstündeki elbiseleri değiştirmesi gerektiğine bir anda karar vermeye başladı. Hemen satrançtan kalktı ve yatak odasına doğru giderek elbiselerini değiştirmeye karar verdi. Coşkun elbiselerini değiştirmişti. Coşkun gayet yakışıklı olmuştu. Yalnız bu akşam beklemediği bir şey onu bekliyordu. Yani beklemediği bir şeyin onu beklemesi nasıl bir şey ben de bilmiyordum. Coşkun'un bugün baldızı eve geliyordu. Baldızıyla daha önceden hiç tanışmamıştı. Götü kalkık uçağa gidiyordu. Daha önceden hiç tanışmamıştı. Bakalım Coşkun baldızını sevebilecek miydi? Yalnız baldızı Coşkun'un vampir olduğunu bilmiyordu. Yalnız baldız da vampir. Sıkıntı o. Bayağı bir sıkıntılı bir durum. Kardeşini Coşkun dönüştürdüğü için sanırım biraz sinirlenecekti. Baldızın eve gelmesini bekliyorduk. Coşkun kapıda sabırsızca bekliyordu. Yok, sabırsızlığı bıraktı, çıktı yukarıya karıyla sevişmeye. Karısı Coşkun'a trip atıyordu. Bilgisayardan Tetris oynuyordu. Yıl olmuş 2017, karı hala Tetris oynuyor abi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Öyle uzaktan flörtleşme durumu başladı. Kadın pek bize yüz vermemeye başlamıştı. Çünkü evlilik teklifi etmemiştik. Evlilik teklifi etmediğimiz halde 7-8 tane çocuğumuz olmuştu gördüğünüz gibi. Coşkun baldızını aradı ve nerede kaldığını sordu.
Dempa Biff.
Baldız baldız neredesin neredesin falan filan gibi şeyler dedi.
Say. Jeffra.
Baldız dedi geliyoruz. Geliyoruz derken kaç kişi geliyordu?
Yabasai.
Coşkun düşünmeye başladı ve dedi ki oh be baldız geliyor, bir tanışalım artık. Belki kanını falan içeriz diye düşünüyordu. Coşkun baldızın vampir olduğundan bir haberdi. Coşkun ne kadar salak bir adamdı. Ve baldız gelmişti. Yalnız baldız bayağı sıkıntılı gelmişti. Baldız niye ağlıyordu? Yalnız bir dakika, bu baldız değildi, bu başka bir kadındı. Yerdeki cesedi ağlıyorlardı. Bir önceki bölümde inek çiçeği bitkisi bu kadını yemişti. Evde bir tane daha kadın vardı. Şu bizim baldızı eve davet etmek lazımdı. Coşkun hızla geldi ve gelebilirsin dedi. Baldız hemen eve girmeye niyetliydi aslında. Baldız eve girdi ve yukarı kata mı çıkacaktı? Aman Allah'ım, baldıza bir şeyler oluyordu. Baldız kilo mu almıştı?
Gerçi Baldız'ı daha önce hiç görmemiştim. Baldız bildiğiniz yürüyen varilmişti maşallah. 200 kilo var galiba. Saat iyice ilerlemişti. Baldız'ın benimle konuşmuyordu. Birden aklıma bir fikir geldi. Baldız'a ve karıma dedim ki, karım değil daha doğrusu sevgilim.
Usana Jarspa.
Baldız'a ve sevgilime dedim ki, gelin dedim beraber film izleyelim.
Bonnie.
Ben yukarıdan film almaya gittim.
Lene Kashma.
Baldızımla benim karı bir şeyler konuşuyordu.
Yishla?
Oha dedi.
Jen.
Benimki bu kadar dedi falan dedi. Böyle bir şeyler konuşuyordu. Evet gördüğünüz gibi Baldız vampir triplerine girdi. Eşim yalnız benim şeyimi niye öyle anlatıyordu? Çok ilginçti.
Uh-huh.
Coşkun ve Baldız film izliyorlardı. Bayağı da eğlenceli bir filmdi. Film biraz romantikti. Film bayağı bir romantikti. Oha lan çok romantikti. Evet, ilerleyen saatlerde benim eşim de gelmişti. O da hemen Baldız'ın yanına kıvrıldı.
Dibawis.
Ve filmi izliyorlar.
Casa Meslima.
Birden şikayet etmeye başladı.
Dopki.
Birden Baldız'ı azarlıyordu.
Sensibi Kinnick.
Karım acaba Baldız'a neden kızmıştı?
Swarspa. Gara.
Ha yok, kızmamıştı. Filmle ilgili tartışıyorlardı.
Sistine.
Filmdeki adam kadınla sevişiyordu.
Fifita.
Bunlar da öyle şaşırmışlardı.
Cheshire. Binkapa Balu.
Tabi Coşkun anlamıyordu. Karım birden çıkıp gitmeye karar verdi. Yazık lan vallahi abi. Baksanıza çırılçıplak geziyor, dışarı falan çıkıyor. Vallahi çok sıkıntı. Baldız birden bir hamle yapmaya karar verdi. Baldız, Baldız dedim, ne oluyor? Çekilir misiniz oradan ya? Uşak çekil oradan kardeşim. Biz orada film izliyoruz. Baldız birden bir hareket yaptı. Yanıma oturdu.
Zimze?
Aslında gayet sakindi. Filmle ilgili falan konuşuyordu. Baksanıza tartışıyorlardı. Hayır hayır film böyle gitmeyecek. Kesin adam kadına tecavüz edecek diyordu. Baldız da onaylamıyordu bu durumu. Baldız sohbet etmeye başlamıştı.
Ina. Huh.
Coşkun'u böyle hafiften güldürmeye kararlıydı. Böyle yakın yakın muhabbetler ediyorlardı. Bir şeyler tartışıyorlardı.
Prifoba.
Çok ilginçti. Coşkun tabi bunun masum bir muhabbet olduğunu sanıyordu. Gayet masum böyle film hakkında konuştuklarını sanıyordu.
Jalurba Kakuni. Zimze Quohaben.
Yalnız Baldız ufaktan ufaktan erotizme girmeye başlamıştı.
Minchi. Banata.
Seninki kaç santiminden tutun da yatak boş mu falan gibi muhabbetlere girdi. Coşkun olayı geçiştirmeye çalışıyordu. Kollarındaki dövmeleri görünce Baldız birden yavşamaya karar verdi. Baldız iyice ayarı kaçırmıştı. Baldız ne yapıyordu?
Kambipa
Baldız ne yapıyor? Baldız ne yapıyordu? Baldız bir şeyler fısıldıyordu ama gülmeye başlamıştı.
<laughs>
Coşkun yapma Coşkun. Coşkun şimdi sırası... Coşkun.
Oblish.
Coşkun ne yapıyorsun Coşkun? Evet. Coşkun Baldız'la sadece arkadaşmış gibi böyle bir şey yaptı.
Darkini. Oh.
Masaj yaptı bıraktı. Baldız geri gelmişti. Baldız oturdu.
Swibip.
Ve böyle mutlu mutlu muhabbet ediyorlardı. Coşkun hala durumu anlamamıştı. Coşkun durumdan habersiz savaş filmi izliyordu. Sen savaşla aşkı karıştırmışsın mesajı vermeye çalışıyordu kadın.
Oh.
Yalnız kadın sürekli öksürüyordu. Kadın hastalık geçiriyordu. Aman Allah'ım kadına ne oluyordu?
Bonkush.
Kadına bakın lan, bir şey oluyor harbiden abi.
Solid
Ölecek galiba. Baldız iyice ahlaksızlaşmaya başlamıştı. Ne oluyordu?
Dunawa.
Baldız hareket çekmeye kararlıydı. Oo. Baldız iyice hareket çek. Oha. Oo, Coşkun yapma Coşkun. Coşkun yapma Coşkun. Coşkun zaten dünden azgındı. Bir tane kadın neyine yetmiyordu Coşkun? Coşkun ne kadar ayıptı. Aman Allah'ım. Coşkun'la göz göze bakıyorlardı. Ve öyle dertli dertli düşünüyorlardı ki. Coşkun resmen kadının hastalık geçirdiğini görmüyordu. Kadın iyice hastalanmıştı. Kadın öksürmeye başlıyordu. Baldız bildiğiniz hastaydı aslında. Baldız'ın nesi vardı? Coşkun kızı geldiği için baldızıyla birlikte diğer koltukta oturmaya karar verdi. Ama baldızın niyeti kötüydü.
Baldız Coşkun'u tavlamaya çalışıyordu. Ben bu adamı var ya yatağa atarsam yaşarım diyordu. Kadın ölmeden önce resmen bana tecavüz etmek istiyordu. Ve bir hareket yapmaya karar verdiler. Aman Allah'ım ne oluyordu? Ne oluyordu? Yapma ya Coşkun, yapma Coşkun, yapma oğlum, yapma Coşkun. Oo.
Uma.
Baldız dudaklarıma yapışmıştı. Artık bu baldızlıktan öteye geçmişti.
Oh, Danoi. <laughs>
Yapma baldız, yapma baldız diyordu Coşkun. Yok Coşkun öyle der mi? Coşkun direkt sapıklığa girmişti bile. Coşkun birden hastanede öğrendiği numarayı denemeye kalktı. Böyle ateşini ölçüyorum ayağına yattı.
Hey.
Bakın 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 hasta yani.
Nayavuya.
Coşkun bildiğiniz azgın çıkmıştı. Mavi gözleri parlıyordu.
Wavu.
Kadın da dünden razıydı zaten.
Varner Batork.
Coşkun'u azdıran da kadındı.
Wanafesh.
Baldız niye böyle yapıyordu? Baldız baldan tatlıdır lafına inanmıştı Coşkun.
Ha ha ha.
Oha! Öpücük atmalara doyamıyordu. Coşkun da buna yüz veriyordu. Coşkun ne kadar yanlış hareketler bunlar Coşkun. Ve yine o hareketlere girişti.
Oh. How bashish.
Kadının iyice hoşuna gidiyordu. Kadının hastalığı birden geçmişti.
Oh. Frida.
Demek ki tek derdi sevişmekti.
Onalabith.
Baldızı 35 yaşındaydı ve 35 yaştır saptı.
Blessame.
Gördüğünüz gibi yürümeye devam ediyordu Baldız.
Unya.
İnceden inceden işliyordu Coşkun'u.
Yabahorn. Haspa.
Evet, hapşurmalar devam ediyor. Hala iyileşmemiş. Ve birden benim kadın gelince konuyu değiştirdi Baldız. Böyle arkadaşız gibi falan takılmaya başladı.
Chuzuma. Oh.
Normal muhabbetler yapıyormuş gibi. Coşkun doktor olduğu için aha, kadın görmüştü.
Naya.
Hayır.
Oh.
Hayır, açıklayabilirdim. Hayatımı açıklayabilirdim. Biz bir şey yapmıyorduk.
Oh, Parasa.
Evet, kadın ikna olmuştu.
Yelzif boy.
Benim kadın da bayağı salaktı. Baldız iyice ahlaksızlaşmaya kararlıydı.
Oh.
Baldız Coşkun'a yürüyordu. Baldız Coşkun'a yürüse iyiydi. Ne yapıyordu? Coşkun'u resmen vatoz balığı gibi yalıyordu. Aman Allah'ım diyordu Coşkun. Evet, birden karısı geldi. Birden karısı geldi ve aksiyonu görmeye kararlıydı.
Mm.
Karısı umursamıyordu. Karısı artık bıkmıştı Coşkun'dan. Hayatım açıklayabilirim dedim. Açıklayabilir miydim? Açıklayamazdım belki de. Birden Coşkun'un karısı azarlamaya başlamıştı Coşkun'u. Nasıl olur da baldızımla sevişirsin gibisinden. Hayır, kadın ağlıyordu. Anlatamıyorduk derdimizi.
Lurba.
Aman Allah'ım diyordu. Coşkun hala salak salak tavlamaya çalışıyordu.
Bifala Narble.
İşin ilginci kadın da tav olmaya niyetli gibiydi.
Binbek. Yibs.
Ne oluyordu? Bu aile bu kadar mı genişti? Coşkun yüzsüzce yaklaşmaya niyetliydi. Dedi ki bunu öpersem belki de yer. Ve oluyordu. Evet. Karısı hemen niyetlenmişti. Hemen sürtünmeye başladı. Yalnız karısı bunu hemen anlamıştı. Dedi bir daha sakın benim baldıza o gözle bakma. Coşkun sürtünüyordu. Tamam diyordu. Coşkun bu karizması sayesinde herkesi tavlıyordu. Baldız da pek umursamıyordu. Benimle yiyiştiği sürece başkasıyla da yiyişebilir diyordu. Ve birden bir şeyler olmaya başladı. Ne oluyordu? Coşkun ahlaksız bir teklif ediyordu. Ahlaksızlık teklif ediyordu.
Oh, boom.
Baldız hemen kabul etti. Baldız niye kabul ettin Baldız? Baldız yapma Baldız. Baldız ayıp Baldız. Coşkun ahlaksızlığından gelen özgüvenle hareketini yapmaya başlamıştı. O da neydi? Hayırdı. Kadını resmen basmıştı. Olamazdı. Kadını gelmişti. Coşkun'u sevişirken görüyordu. Neler oluyor burada? Neler oluyor burada gibisine baktı. Coşkun umursamıyordu.
Coşkun birden kadını fark etti. Coşkun kalkmaya niyetliydi. Coşkun dedi ki her şeyi açıklayabilirim. Oo, Coşkun tokat yiyordu. Açıklayabilirim, gördüğün gibi değil, göründüğü gibi değil diyordu. Yalnız yine de Coşkun yüzsüzlüğü bırakmıyordu. Hala karısını tavlayabileceğini düşünüyordu. Karısının zekasına resmen hakaret ediyordu. Karısı da bu konuda niyetliydi. Sanki ikna olmayan Aa, evet. Karısı artık sert yapıyordu. Hayır.
Gafuna.
Resmen Coşkun'dan ayrılıyordu.
Ganamush.
Ayrılmıştı.
Wagi.
Bitti artık Coşkun dedi kadın. Bitti dedi. Olmaz artık dedi. Baldız hiç umursamıyordu. Baldızın bir anda götü büyümüştü. Baldızın götü niye büyüdüyse. Allah Allah. Evet, ayrılmışlardı. Coşkun'un karısı son bir hışımla geldi. Yatak odalarına geldi. Ve dedi ki al lan şerefsiz. Aa, dökülmedi.
Watumi.
Coşkun'a bir hareket yapmak istiyordu ama olmadı.
What's so Neeb.
<laughs> Olabiliyor. O arada oluyordu.
Neeb.
Evet.
Bara.
Coşkun sinirlendi. Karısı dedi. Coşkun artık bu evde kalamazsın. Hayır. Artık seninle kalmak istemiyorum demişti. Coşkun da pekala.
Dude
Ben de zaten kalmaya niyetli değildim. Sen çok soğuk bir karıydın. Baldız baldan tatlı dedi.
Washa Zabris.
Konuşmaya başladılar.
Baribi.
Karı birden gülmeye başlamıştı.
Arbo Shoib.
Çok ilginçti.
Uh-uh.
Kadın niyetliydi sanki barışmaya.
Nelfi Duba.
Coşkun tavlayabileceğini biliyordu.
Boyo.
Coşkun son şerefsizliği olarak kadına bir de bağırıyordu. Hem suçluydu hem güçlü.
Mango.
Bu nasıl bir şeydi? Karısı böyle yüzsüzünü görmemişti. Coşkun baldızına dedi ki sen de birkaç gün kalabilir miyim? Malum kardeşim beni kovdu. Seviştiğimizi gördü dedi. Coşkun yüzsüzdü. Baldız telefona bakıyordu. İnternetten ev fiyatlarına bakıyordu. Siz hiç internetten otel aradınız mı reklamı çıktı. Baldızı istemsizce sövmeye başladı. Sonra buldu. Evet, Coşkun'u yanına çağırmaya karar verdi. Baldız birden dedi ki yaklaşarak, Coşkun, seni seviyorum, gel buraya, seni seviyorum aptal, dedi.
Oh, yeah.
Coşkun'un hoşuna gitti. Yalnız dedi, diyorum evet yalnız ben seninle kalamam. Bizim arkadaş olmamız gerekiyor dedi. Coşkun birden hayalleri yıkılmış gibi kalktı ayağa. Coşkun nasıl yani, sevişmelerimiz yalan mıydı dedi. Resmen ben senin yüzünden boşandım dedi.
No.
Karısı Coşkun'un evden gitmesini istiyordu. Coşkun resmen çocuklarından uzak bir hayat yaşayacaktı. Ama yine de pişman değildi. Karıyı her türlü tavlıyordu.
Shinoze.
Baldız da çok yüzsüzdü. İnanamıyordu. Coşkun artık evden uzaklaşmanın vaktinin geldiğini düşündü. Ve Coşkun valizini alıp buradan gitmeye karar verdi. Karısı gelmişti ve dedi ki sen hala burada mısın ulan şerefsiz dedi. Sen niye gitmedin dedi.
Sibawis.
Çık git bu evden.
Varpasa Mesplima.
Çık dışarı. Çık. Kimsin sen dedi. Coşkun da o kadar şerefsiz olamam deyip hemen çıkıp gitti evden. Coşkun baldızıyla yatmanın acısını çekiyordu artık. Coşkun büyük annesinden kalma eve giriyordu. Yalnız pezevenk zorla giriyordu. Coşkun giremiyor muydu? Girmişti. Coşkun büyük annesinden kalma eve girdi ve burada bir duş almaya karar verdi. Coşkun duş alırken düşünüyordu. Yahu ben ne yaptım? Baldızıma yazık oldu. Hala baldızı düşünüyordu. Hayvan herif. Ve baldızını buraya çağırmaya karar verdi. Coşkun baldızını aradı ve gel gel hadi gel, büyük annemin evindeyim, boş evdeyim. Hadi ev boş falan dedi. Bir süre sonra eve bir tane adam geldi. Bu adam kimdi? Bu adam Coşkun'un baldızının kocasıydı. Eve geldi. Coşkun'a acımasızca öğütler veriyordu. Seni döveceğim falan diyordu. Coşkun birden coştu. İsminin hakkını vermeye karar verdi. Senin karın niyetliydi zaten falan dedi. Adam tabi iyice sinirlenmeye başladı. Hadi lan oradan dedi, şerefsiz dedi. Sen dedi yürümüşsün benim karıya dedi. Coşkun inanmıyorsan senin karıyı çağırak bak bakalım ne olmuş dedi. Ve baldan tatlı baldız gelmişti. Bu kadının götü gitgide büyüyordu. Çok korkuyordum. Coşkun dedi ki ya sen benimle sevişmedin mi dedi. Yok ya dedi, Allah Allah dedi, sen bana yürüdün dedi, şerefsiz dedi. Ve birden Coşkun'a hakaret etmeye başladı. Sen dedi bana dedi böyle yaptı dedi kocacığım dedi, vallahi dedi benim niyetim yoktu dedi. Coşkun baldızını kovmuştu. Haydi bakalım baldız güle güle. Ve biz de bacanakla biraz sohbet ediyorduk. Baldız dedim kendi yavşadı dedim ama bacanak pek inanmadı. Yalnız bacanak biraz genişti galiba. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Coşkun evsiz kaldı. Büyük annesinin evine yerleşti. Artık burada kalacak. Bir süre artık böyle idare etmesi lazım. Yazık oldu lan vallahi. Çoluğundan çocuğundan uzak kaldı artık. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben bir şey almaya gelmedim yeğenim. Beni Ferhat abi gönderdi. Hadi bakayım. Ferhat mı göndermişti şimdi demendeydi. Benim Ferhat'a borcum yoktu demendeydi şimdi. Ferhat'a gidin selam söyleyin di. Abi vallahi param yoktu. Çocuğumu okula yazdırdıydım. O yüzden param yoktu mındıydı şimdiydi. Sonra gelseniz di. Abi belli ki parası yok. Bırakalım yazık garibanı, sonra gelir alırız. Bir de arkaya bakalım, bakayım hele bir var mıymış yok muymuş para. Dur abi şimdi demin dedi şimdiydi. Orada çırak vardı. Elbise değiştiriyordu. Çekil lan, değiştirse değiştirsin Allah Allah. Çekil çekil. Zor. Aa. Oo. Oğlum bakıyorum da senin çıraklar bayağı da şeymiş yani. Hayırdır sen ne işletiyorsun lan, kerane mi? Bunlar nerenin çırağıymış bakayım.